Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yeni gizli kodlar geldi. Ama bu gizli kodlar önceki günlerdeki gibi daha ufak tefek hediyeler değil, gerçekten çok büyük ödüller veriyor. Bunların içinde kaos kutusu, 200 altın, 200 güç puanı gibi ödüller var. Alması biraz karışık ama videonun içerisinde hepsini göstereceğim, o yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda bugün hem ücretsiz bir kostüm hem de ücretsiz bir karakter var. Tabii ki eğer karakteriniz yoksa arkadaşlar. Dünkü videomuzu yine like'larınızla, desteğinizle trende soktunuz arkadaşlar. Şu anda bile Trend 32'de desteğiniz için çok teşekkürler. Bu videoya da aşağıdan lütfen like atmayı unutmayın. Bu arada ya bugün ya da yarın arkadaşlar bir tane canlı yayın açacağım. O canlı yayın içerisinde size de bolca Brawl Pass Plus'lar hediye edeceğim. Canlı yayını kaçırmak istemiyorsanız abone olduktan sonra mutlaka bildirim zilini de açmayı unutmayın. Çünkü tam saati belli olmuyor canlı yayınların. Açtığım anda size de bildirim gelir ve yayını kaçırmamış olursunuz. Oyunumuza geçtik arkadaşlar. Öncelikle haberler bölümünde havuzu kimin kirlettiğini bulmak için böyle bir etkinlik vardı biliyorsunuz arkadaşlar ve son güne geldik. Bugünkü sorgulamada Chester, Pierce ve Mandy var arkadaşlar. Şimdi buradan çok güzel ödüller alacağız ama 26 Aralık'ta yani yarın bir tane de Pierce kutusu alacağız ücretsiz olarak. Onu da şöyle göstereyim isterseniz, böyle bir paylaşım yapmışlardı hatırlarsanız ve burada gördüğünüz gibi 26 Aralık tarihinde bir tane de Pierce kutusunu ücretsiz alacağımız söylenmişti. Ve bu arada en son gün arkadaşlar kimin suçlu olduğunu da bulmamız isteniyor bu etkinlikte. Bunun için de toplulukta şöyle bir bilgi dolanıyor. Onu göstereyim size. Bakın burada Mortis'i görüyoruz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz boynuna takmış olduğu şey ve terliklerine dikkat edin. Ve havuzu kirleten karakter bu şekildeydi arkadaşlar hatırlarsanız. Burada yine takmış olduğu bu fulara benzer şey ve terliklerinin yine aynı renk olduğunu görebiliyoruz. O yüzden acaba Mortis mi diye bir teori var ortalıkta dolanan, bilginiz olsun. Yine Edgar olabileceğini söyleyenler var. Mandy olabileceğini söyleyenler var. Sizce bu karakter kim arkadaşlar? Havuzu kirleten karakter sizce kim? Bunu lütfen yorum kısmında şu anda yazarsanız çok çok sevinirim. Tahminlerinizi merak ediyorum. Öncelikle kaos kutusuyla başlayalım. Enderliği yükselebilen, ultra efsaneviye kadar çıkabilen, hatta 8'e bölünebilen o efsane kutuyla bir başlayalım. Bunun için öncelikle Chester'a gidiyoruz arkadaşlar. Chester'ı sorguluyoruz. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Birisi Velocity Rapids havuzunu kirletmiş. Keşke önce benim aklıma gelseydi diyor. Bu şekeri suç mahallinde bulduk. Ambalajı tanıdık geliyor mu? Havuzu kim kirletti ve ben de istiyorum şeklinde 3 tane farklı seçenek var. Burada 3. seçenek yani ben de istiyorum diyoruz ve sen ciddi misin? Belki seni de şüpheli listesine eklemeliyim şeklinde bir şey diyor Pierce ve tekrar başlangıca dönüyoruz burada arkadaşlar. Buradan geriye doğru gidebiliriz. Sonra da Pierce'ı seçeceğiz arkadaşlar ve Pierce'da da olay bu noktaya geldiği için üzgünüm ama sormam lazım. Havuzu kirletme olayının olduğu gün ne yapıyordun gibi bir şey soruluyor. Okuldaydım. Tek hesaplaşmada diğerleriyle takım oluyordum. Avukatım yanıma gelmeden hiçbir soruya cevap vermeyeceğim şeklinde Pierce'ı sorguluyoruz arkadaşlar. Normalde sorgulayan aslında Pierce'ı, bu sefer kendisi sorgulanıyor. Okuldaydım diyeceğiz burada.
Demek okuldaydın, o kadar akıllıysan söyle bakalım, bir su parkını doldurmak için kaç galon su gerekir? 900 bin mi? 67 mi? Bu da 6-7 mimi var ya arkadaşlar, oradan 67 dediği de o. Okulda bize böyle bir şey öğretmiyorlar. Burada 900 bin diyoruz. Yani yine birinci seçeneği söylüyoruz. Doğru dedi. Geleceğin için umut var gibi. Velocirapid staj programı oldukça güzel avantajlar sunar. Katılmayı düşünür müsün? Buna da yine birinci seçenek, yani 3 tane soruya da birinci seçeneği söyleyip elbette diyoruz arkadaşlar. Ve burayı imzala. Ayrıca bu kaos hediyesini de imza bonusu olarak al. Şimdi buradaki kaos hediyesini bütün hesaplarınıza da bu şekilde alabilirsiniz. Yani birden çok hesabınıza da alabileceğinizi tahmin ediyorum. Aynı şekilde. Bunun için önce Chester'a gidiyorsunuz. Üçüncü cevabı veriyorsunuz. Daha sonra Pierce'a dönüyorsunuz ve 1 1 1 seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani birinci cevap, sonra tekrar birinci cevap, sonra tekrar birinci cevap. Buradan hemen ücretsiz kaos hediyemizi, kaos kutumuzu alalım. İkiye bölündü. Güzel. Ender, süper ender oldu. Dörde bölündü bu arada. Güzel. Güzel bir şeyler gelse süper ender olarak açıldı mı? Aynen, süper ender olarak maalesef açıldı. Size neler çıktı kaos kutusundan lütfen yoruma yazın. Şimdi sıradaki ödüllerle devam edelim arkadaşlar. Önce Chester'a tekrar bir konuşmaya alalım. Birisi Velociraptor havuzunu kirletmiş. Keşke önce benim aklıma gelseydi. Bu şekeri suç mahallinde bulduk. Ambalajı tanıdık geliyor mu şeklinde soruyoruz arkadaşlar bu sefer. Ve o da nam nam şeker mi? Hayır, ben şeker yemem ki. O zaman bu şekerin sahibi kim olabilir ve sen ne çiğniyorsun şeklinde iki seçenek var. Burada yine o zaman bu şekerin sahibi kim olabilir diyeceğiz ve o da bize nefesini tutar. Yok artık, inanamıyorum. Kesin Mandy yaptı. Havuzu o kirletmiş olmalı. Bir dakika, bunun nesi var falan dedi bu arada. Bir saniye arkadaşlar ve ona hapis yolu göründü. Havuzu kirletmenin cezası ne kadardı? 50 yıl mı? 60 yıl mı? Bunun nesi var falan diyor arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar geriye dönüyoruz ve Mandy'ye geçmemiz gerekiyor. Çünkü burada Mandy'ye bir gönderme yaptı. Yani bu cevapları verdik önce. Yani önce Chester'a geldik. Birinci seçeneği seçtik. Sonra tekrar birinci seçeneği seçtik. Sonra Mandy'ye gidiyoruz arkadaşlar. Hemen Mandy'yi seçelim ve şunu halledelim artık, yoksa sinirleneceğim diyor. Bu şeker senin mi? Tacının suç mahallinde nasıl geldiği hakkında bir fikrin var mı? Chester havuzu senin kirlettiğini söyledi. Burada da Chester havuza senin şey yaptığını söyledi diyoruz. Ne dedi? Nerede o? İçini oyup jel ayıcıklarla dolduracağım. Onu insan pinyatası yapacağım falan deyip sinirlendi. Delirdi Mandy. Lütfen sakinleş diyebiliyoruz ama bunu şimdi demeyeceğiz. Sen yapmadıysan kim yaptı o zaman diyoruz arkadaşlar ve o da yine bunu söylüyor. Bakın belli değil mi? Chester. Bu da onun Bir şakası, üstüne üstlük elimde kanıt var. Tamam, aslında elimde kanıt yok ama bu tam onun yapacağı bir şeye benziyor. Ona bunu yapanın kendisi olduğunu bildiğini söyle. Bak nasıl hemen çözülüyor diyor. Yani önce Chester'a gittik. Birinci ve birinci seçeneği seçtik. Sonra Mandy'ye geldik. Üçüncü ve ikinci seçeneği seçtik. Sonra tekrar Chester'a gidiyoruz arkadaşlar ve Chester'da bakın burada gördüğünüz gibi yeni bir seçenek daha açıldı. Birisi Velociraptor'ın havuzunu kirletmiş. Keşke önce benim aklıma gelseydi gibi bir şey söylüyor Chester ve suçlunun sen olduğunu biliyoruz. Mandy bize her şeyi anlattı diyeceğim arkadaşlar. Ne söyledi? Hiç kanıtınız yok. Bak dostum, bu işi kolay yoldan da halledebiliriz, zor yoldan da dedik. Ben yapmadım. Belki bu sizi inandırır. Chester masanın üstüne 50 altın koyar. Burada arkadaşlar öncelikle 50 altın alacağız ama tek ödül bu değil. O yüzden izlemeye devam edin. Önce 50 altını alalım buradan ve daha sonra aynı şekilde farklı ödüller de alacağız. Harika, al bakalım, sakın Pierce'a söyleme. Ödülü al, tam karşında duruyorum ya diyor. Buradan ödülü ala basıyoruz arkadaşlar ve 50 altını alıyoruz. Şimdi tekrar haberler bölümünden aynı yere geldik. Şöyle en sağa doğru gelelim. Şimdi tekrar Chester'a geliyoruz arkadaşlar ve burada tekrar 1 ve 1'i seçeceğiz. Çünkü dördüncü seçenek şu anda yok arkadaşlar. 1 ve 1. seçeneği yine Chester'da seçtikten sonra geri dönebiliriz. Sonra Mandy'ye gidiyoruz arkadaşlar. Mandy'de üçüncü bir seçenek açılıyor. Önce üçüncü seçeneği seçiyoruz. Daha sonra da ikinci seçeneği seçiyoruz. Yine aynısını yapıyoruz yani. 3 ve 2'yi seçiyoruz ve bundan sonra tekrar geriye dönüyoruz arkadaşlar. Sonra yine Chester'a geldiğimiz zaman dördüncü seçenek açılıyor. Gördüğünüz gibi dördüncü seçeneği seçiyoruz ama bu sefer arkadaşlar o vermiş olduğu ödülü almayacağız. Yani 50 altını almayacağız. Bu sefer de farklı bir şeyler verecek bize. Şimdi burada bunu seçmiyoruz. Rüşvet vermeye mi çalışıyorsun diyoruz arkadaşlar. Evet, belli olmuyor mu? Tamam. O zaman 100 altına ne dersin diyor. Beni parayla satın alamazsın ve 200 altın yapalım. Burada 200 altın yapalım diyelim. Bakalım ne diyecek? Anlaştık dedi ve 200 altın verdi arkadaşlar. 200 altın bayağı iyi bir altın. Hemen bu ödülümüzü de alıyoruz arkadaşlar. 200 altını da aldık. Tekrar Chester'a geldik. Tekrar bunda 1 ve 1. seçenekleri seçiyoruz. Ondan sonra geri dönüyoruz arkadaşlar. Sonra Mandy'ye geliyoruz. 3. seçenek açılıyor. Önce 3. seçeneği seçiyoruz. Ondan sonra 2. seçeneği seçiyoruz. Bütün hepsinde aslında aynısını yapıyoruz şu anda. Benim yaptığımın aynısını tekrarlayabilirsiniz. Bunu bu şekilde seçiyoruz. Ve sonra Chester'da tekrar yeni bir dördüncü madde açılıyor arkadaşlar. Tekrar dördüncü maddeyi seçiyoruz. Ve bu sefer farklı bir yoldan ilerleyeceğiz. Devam diyelim ve bu sefer de arkadaşlar bakın burada rüşvet vermeye mi çalışıyorsun diyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra 200 altın yapalım demeyeceğiz bu sefer. Beni parayla satın alamazsın diyeceğiz. O zaman ne istiyorsun? Güç puanı, mücevher veya Mandy'nin ayak fotoğrafı şeklinde 3 tane seçenek sunuyor arkadaşlar. Burada da 100 güç puanı ya da 100 mücevher seçebiliyoruz. 100 mücevher ya da işte 100 güç puanı fark etmez. Bunu seçelim. Seçe seçe güç puanını mı seçtin dedi.
Al sana güç puanı dedi, bu arada 200 güç puanı verdi arkadaşlar. 100 dedi ama 200 verdi. Bu da güzel oldu. Tamam, bunu da aldık şimdi. O güzel bayağı. Hemen tekrar Chester'a geldik. Birinci seçenek, sonra yine birinci seçenek. Ondan sonra geri dönüyoruz arkadaşlar. Hemen Mandy'ye gidiyoruz. Burada da önce üçüncü seçenek, ondan sonra da ikinci seçeneği seçeceğiz. Bakın şurada ikinci seçeneği seçeceğiz. Ve ondan sonra buradan da hemen geri çıkabiliyoruz ve en son Chester'a geliyoruz arkadaşlar. Chester'da dördüncü seçenek geliyor ve dördüncü seçenekle birlikte burada bu sefer bir tane daha ödülümüz olması lazım. Hemen onu da almak için devam edelim. Rüşvet vermeye mi çalışıyorsun diyelim arkadaşlar. Evet, belli olmuyor mu? Tamam, o zaman 100 altına ne dersin? Beni parayla satın alamazsın diyeceğiz arkadaşlar. O zaman ne istiyorsun dedi ve bu sefer de 100 mücevheri seçelim arkadaşlar. Evet, tam da beklediğim gibi varsayılan tasarımımla ne alıp veremediğim var dedi ve 100 mücevheri de böylelikle almış olduk arkadaşlar. Şimdi tekrar aynısı alınabiliyor mu? Bir herhangi biri alınabiliyor mu daha doğrusu? Hemen bir buna bakalım. Buradan 1-1 yaptık. Ondan sonra Mandy'ye geldik arkadaşlar. Mandy'de önce 3'ü seçtik. Daha sonra da ikinci seçeneği seçeceğiz ve şöyle yaptık. Sonra tekrar buradan geldik arkadaşlar. Chester'da dördüncü seçenek açıldı. Dördüncü seçeneği buradan seçiyorum. Ve bu sefer bakalım aynı mesela ödülden farklı bir şey acaba alabiliyor muyuz? Kullanmadığımız bir şey var mı? Bir ona da bakalım. Şimdi 50 altını al demeyelim. Rüşvet vermeye mi çalışıyorsun diyelim mesela. Belli olmuyor mu? 200 altın yapalım diyelim mesela. 200 altın yapalım diyelim. Ve anlaştık dedi. Ödülü al diyor. Bu bir dakika, bunu tekrar verecek zannettim bir an. Çünkü o şey değil, böyle silik bir şekilde değildi ama alınamadı. Ödül zaten alınmış diyor. Tamam, bunu da almış olduk. Şimdi bakalım işaretlemediğimiz herhangi farklı bir şey varsa onları da bir deneyelim arkadaşlar. Birinci seçeneği seçiyorduk burada hep. Ben de istiyorum da seçtik. Şimdi havuzu kimin kirlettiğini bir soralım bakalım. Hehehe dedi ve bu adam beni deli ediyor. Ve deli dedin, bu kadar dik kafalı olmayı bırak, ha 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 dik kafalı dedin falan, bu kadar yandın sen, ha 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 yandın derken Pierce Chester'a ateş eder şeklinde bir şey geldi arkadaşlar. Burada farklı bir şey söylemedi. Peki bir de şuna bakalım tekrar. Şunu bir seçelim. Burada farklı bir şey var mıydı? Evet, burada bir şey yok arkadaşlar. Bir de aynı şekilde birinci seçeneği seçtikten sonra farklı bir şey geliyor mu? Sen ne çiğniyorsun diye bir soru var. Bak bunu sormadık galiba. Çünkü burada hep 1-1 seçiyorduk. Bu sefer sen ne çiğniyorsun diyelim. Bu mu? Sadece hava, tadına bayılıyorum. Resmen bağımlısı oldum, hem de 0 kalori, inanabiliyor musun? O zaman kanıtla, aç ağzını diyelim.
Ağzımın içi için arama iznin falan. Bu kadar yeter. Doug onu yere yapıştır diyor. Ağzımın içi için arama emrin yoksa hiçbir şey açmıyorum. Bu kadar yeter. Doug onu yere yapıştır dedik. Ve Doug Chester'a doğru yavaşça paytak paytak yürür. Beni bir yere yapıştırmak istiyorsan önce parmağıma bir yüzük takmalısın. Ne? Doug'ın kafası karışınca Chester aradan sıvışır. Burada tekrar sen ne çiğniyorsun diyelim ama bu sefer farklı bir tane daha şey vardı ya seçenek. Hangisi? O zaman kanadı aç ağzını, kimse hava çiğnemez. Bir dakika. Kimse hava çiğnemez diyelim. Ben çiğnerim dedi. Doug yardım etmeye çalıştığını biliyorum ama işe yaramıyor. Ha, bu arada ben çiğnerim diyen Doug'mış arkadaşlar. Herhalde artık gitmekte özgürüm diyor Chester. Onun kararını ben veririm. Çok geç gitti bile dedi Doug ve ah dedi Pierce da. Chester'da bakmadığımız bir şey daha vardı. Bu şekeri suç mahallinde bulduk. Ambalajı tanıdık. Geliyor mu? Ve nam nam şeker mi? Hayır, ben şeker yemem ki. O zaman bu şekerin sahibi kim olabilirden sonraydı. Nefesini tutar. Yok artık inanamıyorum. Kesin Mandy yaptı. Havuzu o kirletti falan filan diyor. Havuzu kirletmenin cezası ne kadardır? 50 yıl mı 60 yıl mı? Bunun nesi var? Aslına bakarsan tam 10.000 yıl halka açık infaz, sadece kamu hizmeti, bütün havuzları temizleyecek. Hepsini bir sırayla söyleyelim. Aslına bakarsan tam 10.000 yıl dedik. Ne yazık, sanırım artık gökkuşağı şeker tezgahını ben işleteceğim. Chester uzaklaşmaya başlar. Chester nereye gidiyorsun? İşimiz bitti dedim mi? Lütfen bana kralım, lordum ya da büyük başdük Donkey'e Doink diye hitap eder misin? Şaka yapıyorsun herhalde. Bana doğru hitap edene kadar cevap vermeyeceğim. Sorularımıza cevap vermek zorundasın. Bir kral hiçbir şey yapmak zorunda değildir. Gördün mü? Cevap vermiyorum diyor. Chester cevap ver. Benim adım ne? Bu çok saç. Adım o değil. İç çeker pekala. Büyük başdük Donkey'e Doink sorularımıza cevap verir misiniz? Vermem. Yeter artık, onu patlatacağım. Hayır hayır, bunu yapamazsın. Ben bir düküm. Ah, uzaklaştırın onu benden falan diyor. Burada bu sefer de aslına bakarsan tam 10.000 yılı seçmiştik. Halka açık infaz diyelim Mandy için. Bakalım Mandy'ye atıldı suç burada. Halka açık infaza bastım. Ne? Halka açık infaz mı? Bu seviyede bir suçlu için fazla merhametli bir ceza. Halka açık infazdan daha beter ne olabilir? Sanırım Triceratops kostümü üstüne mayo giymek zorunda kalmak daha kötü olabilir. Hey, bu yönetmeliklere uygun bir Velociraptor güvenlik mayosu bir kere. Ne oldu beni ilgilendirmiyor. Çok saçma görünüyor, sen de saçma görünüyorsun diyor. Ona saygısızlıktan ceza vereceğim dedi Pierce ve elçiye zeval olmaz. Baz sana yakıştığını söylüyorsa belki de arkadaş çevreni değiştirmen gerekiyordur deyip dalga geçti. Yine şakasını yaptı Chester. Ve bu sefer de son seçenek sadece kamu hizmeti, bütün havuzları temizleyecek dedik Mandy için. Nasıl yani, ceza bu mu? Mandy tüm havuzları gönüllü temizler zaten. En azından gökkuşağı şeker tezgahındaki görevini bırakması gerekecek. Keşke güçlü, yakışıklı ve güvenilir biri standı devralsa. O biri sen mi oluyorsun? Bu harika bir fikirmiş. En iyisi Berry'e sorayım. O biri sen mi oluyorsun diyelim önce. Daha neler? Mümkün değil. Doğrusu sen çok kötü bir seçim olur.
Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz gökkuşağı şeker tezgahını devralabilirim. Çok yaşa Kral Chester diyor. Tam bir baş belası diye cevap veriyor Pierce. Bu sefer de o biri sen mi oluyorsun demeyelim. Bu harika bir fikirmiş. En iyisi Berry'e sorayım diyelim. Bakalım ne diyecek arkadaşlar Chester. Sanırım Berry biraz meşgul. Ayrıca böyle bir işletmenin kendini temsil edecek bir yüze ihtiyacı olur. Tek boynuzlu at maskesini değil, hem kasları da çocukları korkutuyor. İstersen Berry'e sorabilirsin ama ilgileneceğini sanmıyorum. Hatta ne diyeceğim, sen hiç sorma ben sorarım. Hayır dedi. Şimdi Pierce'ın sorgusuna bir geri dönelim. Olay bu noktaya geldiği için üzgünüm ama sormam lazım. Havuzu kirletme olayının olduğu gün ne yapıyordun? Okuldaydım demiştik arkadaşlar ama tekrar bir buna basalım. Okuldaydımdan sonra farklı bir seçenek daha var mıydı? Evet bak mesela demek okuldaydın, o kadar akıllıysan söyle bakalım. Bir su parkını doldurmak için kaç galon su gerekir? 67 diyelim bakalım ne diyecek? Yanlış dedi. Sorgu devam edecek. Yerinde kal. Okulda bize böyle bir şey öğretmiyorlar seçeneğini seçersek ne olur? Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Size okulda ne tür şeyler öğretiyorlar? Bildik şeyler işte. Su tabancası, mermi fiziği, su parkı kuyruk dinamikleri, dinozor kostümü yapımı, güzel günlerde Pierce geçmişin anılarında kaybolur diyor. Peki burada neredeydin, ne yapıyordun sorusuna cevap olarak tek hesaplaşmada diğerleriyle takım oluyordum diyelim arkadaşlar. Öyleyse sen suçların en beterisi. Yani o takım olmak çok kötü bir şey oyunda biliyorsunuz. Burada da oraya gönderme var. Bugün gördüğüm en büyük suçun havuzu kirletmek olduğunu sanıyorum. Sen ofisime girene kadar niye yaptın? Neden tek kişilik modda takım oldun? Yeteneksizim. Bu yüzden kazanmak için birileriyle takım olmak zorundayım. Yeteneksizim. Bu yüzden kazanmak için birileriyle takım olmak zorundayım ve aynı cevap arkadaşlar. 3 tane aynı cevap. Gerçekten çok enteresan ama herhangi birini seçelim. Evet hep öyle derler. Merak etme. Velociraptor yaramazlar köşesinde gerçek sebebi düşünmek için bol bol zamanın olacak. Bir de avukatım yanıma gelmeden hiçbir soruya cevap vermeyeceğim diyelim bakalım. Avukatını istiyorsun öyle mi? Kimmiş o? O meşhur avukat kim? Ha, Frank mi Spike mı? Bak burada seçiyoruz. Tamam, önce bir Frank'i seçelim bakalım ne diyecek? Frank geldi. Urk falan. Müvekkilini nasıl savunacaksın? Urk Urk konuşamıyor ki. Konuşmayı biliyor mu? Urk böyle bir yere varamayacağız dedi. Bu sefer de avukatı Spike diyeceğiz. Spike de konuşamıyor ki bu arada. Nasıl savunacak? Evet, Spike de hiçbir şey söylemedi. Müvekkilini nasıl savunacaksın? O da bir şey söylemiyor. Konuşmayı biliyor mu? Hayır. Böyle bir yere varamayacağız dedi. Maalesef buradan da bir şey çıkmadı. Şimdi de Mandy'yi sorgulayalım. Şunu halledelim artık yoksa sinirleneceğim. Şimdi Mandy şüphelilerden biri bu arada biliyorsunuz. Yani bunun yapma olasılığı var. Böyle teoriler var. O yüzden bir soralım. Bu şeker senin mi diyelim mesela. Ne saçma bir soru bu. Ben gökkuşağı şeker tezgahının hükümdarıyım. Bütün şekerler bana aittir. Bu şeker bir suç mahallinde bulundu diyelim bakalım. Bu şekeri kime sattım? Biraz şeker alabilir miyim lütfen? Bu şeker bir suç mahallinde bulundu diyelim. Hangi şeker bu? Cold Crunch mı? Garip. Meeple'lı kutu oyunları oynarken birinin bunu yediğini hatırlıyorum.
Off Meeple o hilebazı düşünmek bile sinirlenmeme yetiyor dedi. Bu şeker senin miden sonra bu sefer ikinci seçenek, yani bu şekeri kime sattın diye soralım bir de. Herkese, şekerlerim herkesin ağzını sulandırır. Bize isim ver diyeceğiz. Başka bir seçenek yok. Rico'nun sürekli şekere ihtiyacı var çünkü şekerli sakızları cephane olarak kullanıyor. Bibi'nin sakızı illa yanında olmalı çünkü bunu silah gibi kullanıyor. Chester müşteri sayılmaz ama sattığından çok daha fazla şeker yiyor. Bu da beni deli ediyor. Yine de en azından şeker yiyip insanlara fırlatmıyor. Sonra bir de o pis çocuklar var. Sen insanlara şeker fırlatmıyor musun? Sence suçlu içlerinden hangisi? Sen insanlara şeker fırlatmıyor musun diye soralım. Şekerimi bir şekilde tanıtmalıyım. Bu bir pazarlama stratejisi. Bir dakika, bir devam edelim. Haritanın öbür ucundan tek atışta indirildiğinde insanlar markanı fark ediyor. Byron'a sorabilirsin diyor. Belki bu içeriden yapılmış bir iştir. Doug ne demek istiyorsun diyor. İnsanlar Velocirapids hakkında konuşsun diye havuzu mu kirlettin? Ve Doug da dostum hayır dedi. Sen insanlara şeker fırlatmıyor musuna kadar tekrar geldim arkadaşlar. Şimdi bunun yerine sence suçlu içlerinden hangisi diye bir soralım bakalım. Muhtemelen çocuklardan biridir. Leon, Nita, Bonnie. İnsan olan yapmaz demiş ve suçu Leon, Nita ve Bonnie'ye atmış arkadaşlar. Çocuk olan 3 tane karakter. Hatta Bonnie'nin 9 yaşında olduğu da yine bu sorgulamalardan birinde doğrulanmıştı hatırlarsanız. Şimdi burada biraz şeker alabilir miyim lütfen? Yanlış mı yazılmış bilmiyorum ama öyle diyor. Şeker istiyorsan herkes gibi parasını ödemek zorundasın. Yani Leon hariç herkes gibi kendini sinsi sanıyor. Görünmez olup lollipop çaldığını bilmiyoruz sanki. Ama son gülen iyi güler, lollipoplara müsil katmaya başladım. Havuzu kirlettiğini sanmasam da onu tutuklamamız gerekiyor olabilir diyor arkadaşlar ve gerçekten de havuza kim şey etti bunu bulmaya çalışıyoruz şu anda. El birliğiyle bütün Türkiye topluluğu olarak Brawl Stars'ta çok önemli bir konuyu çözmeye çalışıyoruz. Siz de o yüzden teorilerinizi, fikirlerinizi mutlaka dakikasıyla etiketleyip yoruma şu anda yazın. Şimdi bu şeker senin mi sorusunu tamamen bitirdik. Tacının suç mahalline nasıl geldiği hakkında bir fikrin var mı diye bir soru daha var. Bir de onu soralım. Onun benim tacım olduğunu mu sanıyorsun? Benim tacım şu anda başımda. Buradaki en büyük suç birinin tacımın yasa dışı kopyalarını yapması olmalı. Bir çocuğun havuzu kirletmesi değil. O her gün olan bir şey. Havuzu kirletenin çocuk olduğunu söylememiştim dedik. Kimlik hırsızlığı ciddi bir suçtur. Bunu Larry ile Lowry'e iletmelisin. Öncelikle çocuk olduğunu söylememiştim diyelim. İşte kıstırdık onu, söylediğinden daha çok şey biliyor. Ben bu arada kekelemeye başladı. Acaba ben de mi? Ben sadece böyle bir şeyi çocuklar yapar diye düşündüm. Daha fazla sorgulamak için içeri alalım. Ben de hayır bırak beni dedi. Burada bu sefer de ikinci seçeneği seçelim. Yani kimlik hırsızlığı ciddi bir suçtur diyelim. Bakalım ne diyecek? Bir şey mi yapacaklar sanki Larry Lowry'e söylesem? Bir dakika devam edelim. Sürekli kavga çıkıyor. Dün Gus'ın bir balonla yaşlı bir adamı dövdüğünü gördüm. Larry ile Lowry de olaya karıştı.
Olay Velocirapids'te olmadıysa benim yetki alanıma girmez diyoruz. Pierce'ın yetki alanı sadece Velocirapids arkadaşlar bu arada. Şimdi Mandy şüpheliler arasında var. Burada yok aslında seçenekler arasında ama arkadaşlar Mortis var. Çünkü biraz önce gösterdiğim gibi kostümü falan birazcık benziyor. Yine burada tabii Chester çok şaka yapmayı sevdiği için belki Chester olabilir. Edgar olabilir. Yine çocuklardan biri olabilir demişti. Leon, Bonnie ya da Nita olabileceği söylendi. Sizce kim olabilir arkadaşlar? Lütfen kendi tahmininizi şu anda yoruma yazın. Bugün hem ücretsiz bir kostüm hem de ücretsiz bir karakter var. Tabii ki eğer karakteriniz yoksa arkadaşlar Brawlidays'in 10. adım ödülü hemen buradan tıklıyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz yeni kar küresi Nani kostümü gerçekten çok çok güzel bir kostüm. Bu kostümü siz de tıklayıp ücretsiz alabilirsiniz. Hatta eğer Nani karakteriniz yoksa Nani karakterini de bugün ücretsiz olarak veriyor arkadaşlar. Buradan şimdi seçe basalım. Yanında da bu şekilde kozmetikleri var. Gerçekten güzel bir kostüm. Şöyle menüde de bir bakalım isterseniz arkadaşlar kostüme. Gerçekten baya baya güzel. Bu arada bu kostüm destansı. Atışları böyle arkadaşlar. Bu arada atışları falan baya güzel ya. Baksanıza. Atışları falan çok güzel. Bir de süperine de bakalım isterseniz. Süperi de böyleymiş. Süperi de bu şekilde. Dediğim gibi bugün ya da yarın bir tane canlı yayın açacağım arkadaşlar. Size Brawl Pass Plus'ları hediye edeceğim. Yine birlikte kutu açılımı falan yapacağız. O canlı yayını kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Aşağıdan lütfen videoya bir tane like atın. Bu seriyi çok sevdiniz. Bu videoyu da yine trende sokarsak çok iyi olur. Üçüncü video bu ve bundan önceki iki videoyu da trende soktunuz. Desteğiniz için, like'larınız için hepinize çok teşekkürler ve yine yorumlarınız için. Ve herhangi bir şey satın almadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olursanız size çok daha fazla hediye, Brawl Pass, kostüm ve fazlasını verebilirim. Önceki günün gizli kodları için arkadaşlar kanalda önceki günün iki videosuna da yine bakabilirsiniz ve şu an ekranda ve kartlarda da dün yüklediğim shorts videosunu görebilirsiniz. Hafta sonu yapılacak bir Brawl Stars etkinliğiyle ilgili bilgilendirme arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. O videoya da bir tane like atarsanız sevinirim. Shorts videosu zaten. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.